Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın iç ve dış transferini değerlendireceğimiz, takım içerisindeki dengelere bakacağımız ve kampla alakalı ufak paylaşımlar yapacağım yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Özellikle Edgar'a dün değindik ama Edgar'la alakalı çok ciddi anlamda bir soru yağmuru var diyebilirim. Çok fazla merak ediyorsunuz. Yani şimdi Kaan Ayhan'a verecek paralara, Marlon'a verecek paralara bakınca neden biz Edgar'ı geri getirmiyoruz? Neden biz başka oyuncularla uğraşıyoruz? Bizim takımımıza tutmuş, bizim takımımızı benimsemiş, şehrimizi tanıyan, futbolcularımızı tanıyan, Vitor Hugo ile her şeyden önemlisi iyi bir ikili yakalamış Edgar'ı neden biz hala almıyoruz diye sorular geliyor. Biraz da bunlarla alakalı değerlendirmeler yapacağım. Şimdi öncelikle Trabzonspor takımının kamp dönemiyle alakalı videoları sizler sosyal medyada kısa izlemiş olabilirsiniz ama benim aldığım bilgiye göre çatır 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 takım antrenmanlarını yapıyor. Antrenmandan kemik seslerini tam buradan <laughs> duyabiliyorum ben arkadaşlar. Aldığımız duyum bu şekilde. Çok güzel, çok keyifli, çok saha şartları olsun, hava şartları olsun. Mükemmel bir takım kamp dönemi geçiriyor. Merak ettiğinizi biliyorum. Ben de orada birkaç kişiye sorduğumda her şey yolunda. Visca'nın ufak bir sakatlığı, Abdülkadir Ömür geçen antrenmana çıkmamış. Gene ufak tefek oyuncularımızda sakatlıklar var deniliyor. Bu da gayet normaldir. Neden? Tatilden gelen oyuncular var, hazır değiller ve yüklenmeyle beraber ufak tefek ağrıları oluyor ve Abdullah Hoca da ağrısı olan, sakatlanma riski olan oyuncuları risk etmek istemiyor. Bunun için de oyuncuları korumaya alıyordur Abdullah Avcı. Hani bir antrenmana çıkartmıyordur. Sonuçta takım günde iki antrenman yapıyor pardon. Günde iki antrenman yaptığı için de böyle takımı korumaya alıyordur. Şimdi Edgar Dubun'a gelmeden önce ve stopere gelmeden önce kalede bir arayış içerisinde miyiz? Evet, kaleden, stoperden, orta saha diye devam etmek istiyorum bugün. Birazcık takımımızı da konuşmak istiyorum. Çünkü ciddi anlamda sizlerden de gelen bir talep var bu konuda. Şimdi kalede Taha ve Uğurcan Çakır var. Bir kere Uğurcan Çakır satılıp satılmayacağı çok önemli bir soru işareti. Bence Uğurcan Çakır bu saatten sonra en kötü Şampiyonlar Ligi'ne kadar diyelim, grubu geçeceğimiz maça kadar takımda kalacağını düşünüyorum ben. Uğurcan Çakır'ın durumuna göre ben kaleye iki tane transfer geleceğini düşünüyorum. Özellikle Rize'de Tarık bir adım öne geçti. Samsun'dan Nurullah'ın adı geçiyordu. Ama ben şu an için konuşulan isimlerin ne yedek anlamında ne de Trabzonspor takımında az kadro anlamında yeterli bir kaleci adı duymadım bakın. Yabancı Seyit'in adı geçmişti. Seyit'e okey, eyvallah, ama o da yabancı bir kaleci. O da bizim hiçbir şekilde işimize gelmeyecek bir durum. Kaledeki durumumuz bu. Defans hattında şimdi sağ stopere Kaan Ayhan, Marlon ve Batra'nın adı geçiyor arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz şimdi. Bu üç tane oyuncudan bir tanesi alınacağı söyleniyor ama acaba diyorum ki başkan sağ gösterip sol vurur mu? Çünkü Medyada konuşulan isimleri biraz da yönetim belirliyor. Bunu net söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Hani yöneticilerden, yönetimden bir bilgi gelmediği takdirde bizim bunları konuşma ihtimalimiz yok. Aradan bir tane sürpriz çıkartıyorlar, bakın dikkat edin. Aradan bir tane sürpriz çıkartıyorlar. Kaan Ayhan, Marlon ve Bartra ile alakalı girişim var. Kaan Ayhan'la alakalı zaten bu hafta bu işi noktalayacağız arkadaşlar. Olumlu veya olumsuz. Marlon hala bir yere imza atmış değil, kafası karışık. Bartra kulübüyle anlaşıldığı takdirde Bartra'da bir sıkıntı çıkmayacağının bir bilgisi var. Tabii bu detayları hepimiz hafta içerisinde takip edeceğiz. Ama bizim şu an stoper hattına baktığım zaman Ahmetcan ve Hüseyin Türkmen gibi iki tane sağ stoperde de oynayabilen, Ahmetcan sol ayaklı olduğu için söylüyorum. Sağ stoperde oynayabilecek iki tane yerli var. Gene sağ stoperde oynayan bir Denswil var. Sol bekte oynayan bir Denswil var. Eren var. Yusuf Erdoğan var sol bekte oynatabileceğimiz. Sağ bekte Larsen var. Serkan Asan sakat. Bruno Peres sakat. Dorukhan'ı sağ beke çekebiliyorsun. Yani baktığınız zaman bizim sağ, yani defans hattında şu an için hani Abdullah Avcı direkt sağ stoper istediği için, topla ilişkileri iyi olan bir stoper istediği için hani Denswil sağ stoperde bence gayet iyi oynuyor. Son dönemlerde Vitor Hugo'nun sakatlandığı, Vitor Hugo'nun düştüğü, diğer oyuncularımızın düştüğü yerde Denswil çok iyi bir performans sergilemişti arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Orta sahaya gelindiği zaman hani 6 numaramız yeteri kadar var bizim. Siopis'imiz var, Marek Hamšík'imiz var, Bakasetas'ımız var. 6-8 numara oynatıyor Bakasetas zaman zaman. Dorukhan var, Berat var, Doğucan var, Kerem var. Yani bizim orta sahamız tamam. Onu da bir şekilde cebe koyuyoruz. Şimdi benim en çok dikkatimi çeken taraflardan biri kanat. Şimdi bizim kanatta solda Trezeguet, sağda Visca oynayacak. Bunun alternatifine bakacağım şimdi. Gervinho, Kouassi iki tane çok önemli. En az bu oyuncular kadar önemli iki tane alternatifimiz var. Bu Gervinho hayatı boyunca sakat olmayacak arkadaşlar. İyileşecek, geri gelecek. Hemen arkasından Djaniny'yi koyabiliyorsun. Abdülkadir Ömür'ü sağ tarafa koyabiliyorsun. Bakasetas'ı sol tarafa koyabiliyorsun. Larsen'i gene kanatlarda oynatabilirsin. Bizim takımımızda şu an 7-8 tane kanat oynayabilen bir oyuncu var. Edin Visca genelde orada oynadığı zaman 40 tane maç oynar. 55 tane maçın 40'ını 45'ini sana oynayacak bir oyuncu. Allah kazadan beladan korusun, istenmeyen sakatlıklardan korusun ama çok iyi bir profesyonel var. Şimdi sol öne aldığımız oyuncu Trezeguet. Şimdi Trezeguet'e baktığımız zaman evet Aston Villa'da bir diz sakatlığı geçirdi ama Trezeguet de çalışkan, istekli ve şu an bir sakatlık durumu olmayarak geldi. Zaten detaylı sağlık taramasından da geçti biliyorsunuz. Özellikle pazar günü yapılmadı. Pazartesi gününe bırakıldı onun sağlık testi. Detaylı bir aramadan geçti çünkü her anlamda bize risk edecek bir durum olup olmadığını o sakatlanan dizin içini her yerini çekmişlerdir arkadaşlar. En ince detayına kadar da doktor onu tespitlemiştir diye düşünüyorum. Yani olası sakatlık riski ne kadardır diye bir planlama yapılmıştır. Ama arkasında şimdi Gervinho ve Kouassi var. İki tane önemli fil dişi milli takımının oyuncusu var, kanat oyuncusu var. Hemen Djaniny'yi çekebiliyorsun. Hemen Bakasetas, sağ tarafta Abdülkadir Ömür'ü çekebiliyorsun. Yeri gelecek zaman zaman Visca'yı sola atıp sağ Abdülkadir Ömür'ü atabilecek Abdullah Avcı. Bunlar hep oyun planlaması içinde değişkenlikleri göreceğiz. Bir yığılma var. Bizim takımımıza transfer yapabilmemiz için 13 tane yabancımız var. Dün de söyledim bu yabancı oyuncularımız arkadaşlar. Trezeguet, Vitor Hugo, Larsen, Hamsik, Bakasetas, Siopis, Cornelius, Djaniny, Kouassi, Denswil, Visca. Gervinho ve Perez'i saymıyorum. Onlar sakatlıktan geliyor. Şimdi biz bu oyunculardan bir iki tanesini ayırırsak yolumuzu en yakın ihtimal Gervinho, Bruno Peres, iki tane daha yabancı oyuncu katabileceğiz. Diğer taraftaki Koitaları saymıyorum. Onlarla zaten yollar ayrılacak diye düşünüyorum ki ayrılmazsa büyük bombamız patlar zaten. Şimdi iki tane oyuncuyla daha yollar ayrıldığı zaman hem sağ stoperini yabancı yapabilirsin hem de Abdullah Avcı'nın istediği 8 ve 10 numara oynayacak bir oyuncu alabilirsin. Bizim bu seneki takımımızdaki en büyük eksikliğimizin şu olduğunu söyleyebilirim. Daha önce topu Nwakaeme'ye atıp ileride çoğalabiliyorduk. Şimdi ne Edin Visca ne aynı şekilde Trezeguet ileride topu tutabilecek oyuncular değil. Daha çok vurup giden dikine oyuncular. Bizim en büyük sıkıntımız bu. Abdullah Avcı'nın tespiti de bu şekilde. Top tutan oyuncu istiyor. Topu yönlendirecek oyuncu istiyor. Evet, Marek Hamšík topu yönlendirebiliyor. Ama Marek Hamšík'te de genelde bir pas, iki pas. Marek Hamšík oyuncu geçeyim, oyuncu topu tutayımdan ziyade topu döndürüyor, hızlı döndürüyor. Marek Hamšík'in en önemli özelliği. Araya, dikine pasları çok iyi atabiliyor. Marek Hamšík'in en önemli özelliği. Defansın arkasına sürpriz koşular yapabiliyor. En önemli özelliği ve bunları yapmaya çalışıyor. Ben Trabzonspor takımımızın santrafor alabilir şeyini biraz lüks görüyorum. Şimdi orada Cornelius'um var. Aynı şekilde orada şimdi Djaniny'm var. Orada Kouassi'yi atabiliyorsun yeri geldiği zaman. Şimdi Emrehan Gedikli var. Şimdi Koita'dan yollar ayrıldı. Evet ama zaten geçen sene biz Koita'dan hiçbir şekilde fayda görmedik. Bir yerde santrafor gelirse eyvallah derim. Onun dışında ben hani çok fazla görmüyorum. Şimdi Edgar'ın durumu arkadaşlar, Trabzonspor takımının, yani Edgar gibi bir oyuncu eğer sağlık problemi yoksa, bunun Eylül'ü, Ekim'i neyse artık bilemem orasını ama bu kadar maceraya gerek var mı? 5'ler, 6'lar, 7 milyon eurolar konuşulan bir yerde oyuncuların ciddi anlamda kaprisleri var. Kulüplerin ciddi anlamda kaprisleri var. Bilmiyorum ama Eylül ayında neden sağlık, Eylül ayına kadar neden bekliyoruz? Neden şu an sağlık ekibi ondan belgeleri istiyor? Ya getirin, bu adam önemli, biz bunu iyileştiririz, biz bu adamı sahaya atarızdan ziyade neden hala Eylül, Eylül yok, Ekim? Yani şimdi bir oyuncu, profesyonel bir oyuncu Trabzonspor takımımızın isteklerine de cevap veren bir oyuncudan bahsediyoruz. İstekli bir oyuncudan bahsediyoruz. Şampiyonluk kutlamalarımıza da geldi. Sanki hiç ayrılmamış gibi hissettim ben. Şimdi yorum yapıyoruz arkadaşlar. Bildiklerimiz Edgar'ın kulübümüzle kontağının kopartmadığını ve kulübümüzün de ona bekle dediğini biliyoruz. Hani şimdi bu transferi yaparsa Kaan Ayhan yaptı veya Marlon'u yaptı veyahut da Bartra'yı yaptı. O zaman Edgar'ı almayacağız ama kulübümüzün ciddi anlamda bir stoperle alakalı girişimleri var ve maliyeti var ve kulübümüzün ekonomik durumunu görüyoruz. Şimdi Edgar elinde olan, sözleşmesi elinde olan bir oyuncu, gel diyeceğiz, maaşına devam et diyeceğiz. Aynen o şekilde olacak. Güzel bir prim, hafiften bir artış olur. Tabii maç maddesi koyarsın, bir şeyler yaparsın. Sonuçta bakıldığı zaman Denswil, Vitor Hugo, Ahmetcan, Hüseyin Türkmen var. Bu takımda stoperde şu an için acil bir sıkıntı yok. Larsen'le stoper oynuyor deniliyor. 5 tane stoper oynayabilecek oyuncu var. Zaten 2 tanesi oynayacak. Geçen sene biz bu oyuncularımızla ikinci devreye oynadık. Edgar'sız biz bu oyuncularımızla çıktık sahaya. Ve Ahmetcan oynadı, Hüseyin Türkmen oynadı, Denswil oynadı. Birileri çıktı, Vitor Hugo işte devam etti. Vitor Hugo'nun olmadığı yerde Ahmetcan ve Denswil devam etti. Birileri çıktı ve oynadı. Arkadaşlar çok uzatmayacağım videoyu. Önemli olan detaya gelelim. Bence önemli olan detaylardan bir tanesi, şimdi Abdülkadir Ömür'ün de bir transferi gündemde. Biraz buna da değineceğim yani. 12 milyon euroluk bir teklif olduğu söyleniyor. Ama önemli olan detay stoperde bizim bu hafta kimi getireceğimiz. Çünkü Abdullah Avcı'nın 9 Temmuz'da en geç istediğini biliyoruz. Başkan da zaten restleri çekiyor. 3 oyuncuyla görüşüyoruz. Hangisi olursa dedi. Ve Kaan Ayhan'a son teklif yapılacak. Kaan Ayhan eğer elini taşın altına koymazsa o iş olmaz diye düşünüyorum. Top Kaan Ayhan'da gibi gözüküyor. Kulüpler öyle veya böyle belli bir seviyeye geldiler ama top Kaan Ayhan'da. Hemen ikincisi Bartra'nın kulübüyle anlaşıldığı takdirde Bartra'yla maaş konusunda konuşuldu ve bir problem olmadığının bir bilgisi var. Bu da yabancı bir basının iddiası olduğunu söyleyebilirim. Marlon hala bir tarafa imza atmış değil. Kafası karışık, ortada bir mayın gibi geziyor arkadaşlar. Bomba gibi geziyor Marlon. Yani bakalım, sürprizleri merak ediyorum. Abdülkadir Ömür'e 12 milyon euroluk bir teklif varmış. Şimdi Abdülkadir Ömür'ü Trabzonspor takımı elden çıkartmak istiyor mu istemiyor mu? Şu an bu senede kadroda kalsın mı? Yerli anlamında gelecek seneye yerli kontenjanını tekrardan sıfırlayabilirler. O kuralı kaldırabilirler. Ama Bakasetas'ın gidip gitmeyeceği belli değil. Abdülkadir Ömür'ün gidip gitmeyeceği belli değil. Bence Bakasetas'la yollar ayrılırsa oraya bir 10 numara getirilir. Biz iyi bir böyle topu tutabilecek bir 10 numara alınabilir diye düşünüyorum. Abdülkadir Ömür ayrılırsa gene bir 10 numara alınması lazım. Sadece Bakasetas'tan olmaz. Oraya Marek Hamšík'i de koyuyorsun ama gene bir 10 numara alması lazım ama yabancı kontenjanında da sürpriz iki tane isimle yollarını ayırmak gerekiyor. Bruno Peres bence şimdi Larsen geldi. Çok saçma geliyor bana bazen. Şimdi Larsen geldi. Sağ bekte oynayan bir oyuncu. Sol bekte çok iyi oynayamıyor. Bakın Bruno Peres de sol bek oynuyor dendi. Gördük performansını. Sağ bekte şimdi Larsen varken Perez'den ikisinin sağ beki, iki tane yabancı sağ bek bence çok büyük lüks. Bir tanesiyle mutlaka yollar ayrılması lazım. O bir tanesi de Bruno Peres. O işi çözmek lazım. Gene sol öne baktığımız zaman Gervinho var, Kouassi var. Şimdi Gervinho önemli bir oyuncu ama yaşına bakıldığı zaman ve sağlık durumu sakatlandı. Şu an kamp döneminde olması lazım. Düz koşuları yaparken biz kaç ay önce gördük şampiyonluk kutlamalarında. Adam hala kampta dahi yok. Kampa gelecek seviyede değil. Ve bu da tabii ki de düşündürücü. Bugün takımımızı gene şöyle bir üstü kapalı geçtik diye düşünüyorum. Veyahut da üstü kapalı değil mi artık bilemem orası. Detaylı mı girdik artık bakalım. Video ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince takımımızı değerlendirdim. Kemik kitlem sizleri çok seviyorum. Kemik kitle diyorum. Bazı arkadaşlarımız abi alınıyoruz biz kemik kitle değil miyiz? Biz en başından beri takip etmiyoruz diyor. Bu dakikaya kadar gelen herkese kemik kitle dediğimizin de altını çizmek istiyorum. Bizleri sonuna kadar izleyen dostlarımız için söylüyorum. Bizim kanalımıza gelen, abone olan, bizleri tabii ki de herkes sonuna kadar izlemeyebilir. Herkese saygımız, sevgimiz var. Onlar da bizim için candır. Ama buraya kadar gelen, şu an beni dinleyen dostlarım, abilerim, kardeşlerim, hepinizden Allah razı olsun. Buraya kadar geliyorsunuz, bize destek veriyorsunuz ve bizim son cümlemize kadar merak ediyorsunuz. Ben de sizler için elimden geldiğince hemen hemen her gün bir şekilde video çekmeye çalışıyorum. Gerek takımı değerlendiriyorum, gerek maç önü, maç sonu, gerekse de güncel kendim sizler için takımı değerlendiriyorum. Takımla alakalı, kamp dönemiyle alakalı bilgiler almaya yavaş yavaş başladım. Sizlerle bunları da paylaşacağım. Hazırlık maçlarını konuşacağız Allah nasip ederse diyorum ve videomu sonlandırıyorum. Kemik kitlem hepinize sonsuz teşekkürler. Bu dakikaya kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Allah'a emanet olun.